Ev var bir tane, ev var.
Ayağından burada da var bir.
Kahve niye kurmuyor?
Kahve niye kurmuyor?
Kime alayım daha? Kime alayım? Kurun!
Sağ solu kes sağlar. Sana hayatı tonlar. Seni bunlara zorlar. Bir kaçış yolun olmaz. Sağ solu kes
Şu an nasıl?
Çok iyi.
Ananı avradını sikeyim dur. O zaman böyle kullanın. Tamam böyle. Yeni nasıl uyuyorum chat? Buraya da klip alırsınız bak, izleyin. Hazır mısınız klibe? Efektlere veriyorum. Hevesim yok ama derdim çok. Tamam açık halim yok. Beyler iyi akşamlar. Acil bir giriş yaptım.
Galiba zor.
Sing!
B var. B gidiyor.
Flash, smoke. Öldü.
A K geldi a**ına koyayım, bomba attım.
Bak bak alırken ölecek.
Yani bu kadar saçma bir şey görmedim ben.
Sen kahin misin?
Merhabalar.
Yani adam, adam oranın sesini alamaz. Öyle bir şey yok. Oranın infosunu da alamaz.
Gelmiş. Beni bir
O gitme kanka, gitme kanka bak.
Kanka çıkmamıştı oysa ki.
Orospu çocuğu göstermedim ki. Nerede bu?
Bilmiyorum ama.
Senin senin ananı sikeyim, ananı ananı orospu çocuğu.
Stairs, stairs yukarıda. Stairs.
otuz canım var. Oynamanız lazım, ben de çıkacağım. Çık.
Ya, jungle al, almışsın abi.
Sen izliyorsun.
Ya mal mal konuşma ya. Körsün amına koyayım.
Haydi. Ne diyor?
Ee, bu, bu, bu.
Notch drops diamond
Bana güvenin, bana güvenin burası. Yarrak kafaları bunu siktim.
Ananı.
Ha, oğlum ortada da
<laughs>